Gaziantep'te bu sene üçüncüsü düzenlenen Kültür Yolu Festivali, Uluslararası Gaziantep Gastronomi Festivali'nde mangallardan çıkan dumanlar adeta gökyüzünü kaplarken vatandaşlar kebap standları önünde kuyruk oluşturdu.
Az baba bir kapalı daha alayım ben ya. Ne vereyim abi? Bir kapalı ayran daha alayım.
O paket değil, onu ver. O, o buranın.
Bir pişmiş biber alabilir miyim?
Sen oraya bak. İçeceği olan var mıydı?
Evet, ikimiz de.
Ağam tatlı yiyen, tatlı konuşan, tatlı tatlı sohbet eden, ağzımız tatlı olsun, dilimiz tatlı olsun, sözümüz sohbetimiz tatlı olsun.
Buyurun. Tamam mı abi? Bir kuşbaşı eksik. Bir kuşbaşı eksik. Şu senin. Tamam. Sen? Dört kuşbaşı. Dört kuşbaşı. Sarma da. Üç tane kuşbaşı, bir tanesi yarım ekmek. Üç kuşbaşı, bir yarım ekmek. Evet efendim, buyurun, hoş geldiniz. Buyurun.
Abi, abi, Ahmet Bey, yarım var bir ayran.
Hoş geldiniz. Evet, bugün Gaziantep Gastro Antep'teyiz. Şu anda festivalimiz var. Dumanları gördüğünüz gibi şenlikler içerisinde, huzur ve bereket içerisinde, sağlık içerisinde herkese hürmet ediyoruz. Ve şu anda görmüş olduğunuz karabalık, herkes birbirine hürmet ederek saygı çerçevesi içerisinde bütün Gaziantep'in, Gastro Antep'in yemeklerini şu anda sergiliyoruz. Hep birlikte herkese afiyet olsun diyorum. Gaziantep Gastro Antep olmak üzere gastronomi oldu ve şu anda hayırlı bir işlerle yola çıktık ve işlerimiz çok güzel. Herkese Gaziantep'ten afiyet olsun diyorum. Çok kalabalık, yani beklentimizin üstüne çıktı. Şu anda altı bin kişi giriş yaptı ve şehirler arasında yurt dışından gelen çok misafirimiz var. Hepsini güzel bir şekilde ağırlıyoruz.
Festival gayet iyi. Ee, müthiş bir kalabalık var, müthiş bir coşku var. Ee, tabii önce e, Antep'in yöresel e, lezzetlerini, biz Antepli olmamıza rağmen yine de yöresel lezzetlerini tadarak başladık. Ee, Antep'in yöresel lezzetlerini bu şekilde bütün dünyaya tanıtan bir festival olması e, çok güzel, gayet başarılı. E, esnaflarımız da üzerine düşeni yapıyor.
Evet, buyurun, buyurun, buyurun.